Neden geldiniz? Bir kere daha azarlamak için mi?
Olur mu? Yok canım. Muzaffer seni çıkışta yalnız bırakmak istemedi.
Sağ olsun ama gerek yok.
Seni almaya geldik.
Almaya mı?
Kardeşlerin evde bekliyorlar.
Anlamadım. Ev mi? Hangi ev?
Bizim evimizde. Villada. Seni bekliyorlar.
Neden sizin evinizde bekliyorlar ki?
Onca yaşadığımızdan sonra biraz konuşalım istedim. Özür dilerim hayatım, sana söylemeyi unuttum ama artık çocuklarla olan sorunlarımızı çözelim, değil mi?
Evet, tabii. Tabii gayet iyi olur yani. Hatta her şey daha iyi olur inşallah.
Evet. Kardeşlerini görmek istiyor musun?
İyi misin?
İyiyim abla.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Vallahi bir an hiç çıkmayacaksın sandım ya. Allah'tan yanılmışım bu sefer.
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi çocuklar hadi. Hadi içeri geçin.
Hadi bakalım.
Hadi siz geçin, ben de geliyorum.
Vallahi bir an hiç çıkmayacaksın sandım.
Geçin bakalım hadi hadi.
Tuğba, senin burada ne işin var? Bu işe karışmayacaksın demedim mi?
Ha yok, yanlış anladın. Ben geçen geldiğimde gözlüğümü unutmuşum. Onu alayım dedim. Bir de Mert'i merak ediyorum zaten.
Tamam, fazla oyalanma.
Muzaffer. Yani gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Hiçbir şey yapmayacak mısın? Ha? Bütün anlattıklarımdan sonra senin olay çıkarman gerekirken bir de toplamışsın hepsini buraya.
Tuğba, benim işime karışma. Ben ne yaptığımı biliyorum. Sen sadece ortalarda fazla görünme. Hadi git.
Peki canım.
Bu arada Zerrin çok üzerime geldi ama ben hiçbir şey çaktırmadım, hiçbir şey söylemedim. Sırrın hala güvende.
Teşekkür ederim Tuğba. Tuğba lütfen gider misin artık?
Vallahi Muzaffer Bey sonunda dengeyi buldu. Tuğba'yı sepetledi.
Emre abi.
Nasıl oldun? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim. Beni kurtardığına inandılar mı sonunda?
Galiba.
Mert. Hadi sen odana çık yavrum.
Ama ben burada durmak istiyorum.
Daha tam iyileşmedin. Bizim de konuşacaklarımız var zaten. Hadi odana çık. Şerif ablan seninle oynar.
Peki baba.
Ben daha servis yapacaktım ama.
Yok, gerek yok. Servisi kendimiz yapabiliriz. Değil mi Nefise?
Hı? Tabii tabii yaparız.
Yok efendim, ne demek? Nefise Hanım otursun, servisi ben yaparım.
Hayır Azime. Servisi Nefise yapar. Sen de bize katılırsın.
Yani masaya mı oturayım ben de?
Evet. Halaları olarak bizimle beraber oturmalısın. Ayrıca bize hizmet etmen pek hoş olmaz değil mi?
Ne bileyim şimdi. Tabii siz her şeyin en iyisini düşünürsünüz. Ne güzel düşünmüşsünüz. Yani şimdi heyecanlandım ben de. Tam 17 yıl 3 aydır ilk defa böyle bir duyguyu tadacağım. Teşekkür ederim. Oturayım mı şimdi?
Lütfen. Nefise.
Muzaffer Bey, siz ne kadar ulu, ne kadar yüce bir insansınız. Muhteşemsiniz. Muhteşem Muzaffer Bey. <laughs> Yani ben ne diyeceğim, ne yapacağım, nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum. Emre'yi de bağışlamışsınız. Allah razı olsun.
Teşekkür etmene gerek yok Azime. Artık yanlış şeyler yapmaması için gözünü üzerinden ayırma yeter.
Tabii tabii, merak etmeyin. Gözümü bir saniye bile olsun üzerinden ayırmam.
Anlatın bakalım.
Ne anlatalım?
Annenizi mesela.
Annemizi mi?
Hı. Nerede anneniz şimdi? Bu zor zamanınızda sizi görmeye gelmiyor mu?
Annemiz şehir dışında.
Ama bakın küçük kız annesini çok özlüyor. Hiç değilse onu görmek için gelemez miydi?
Yo, annem beni görmeye geliyor.
Öyle mi? Ben hiç rastlamadım. Azime, geliyor mu anneleri onları görmeye? Niye bizi tanıştırmıyorsun?
Yok efendim, yok. Nerede? Çocuk rüyasında görmüştür. Yani arada rüyasında görüyor annesini. Hala diyor, akşam diyor rüyamda annem geldi diyor. Tabii çocuk olduğu için de rüyayla gerçeği karıştırıyor.
Ama yavrucak hasretinden ikide bir Nefise'ye anne diyor. Gelemez mi? Yazık değil mi? Gelsin, bir süre misafirimiz olsun. Çocukların başında dursun hatta.
Ah keşke. Yine ne güzel düşündünüz. Keşke ama nerede? Çok uzakta kendisi. Çalıştığı için de herhalde oradakiler bırakmıyor kadıncağızı.
Evet.
Peki, babanız da mı şehir dışında?
Yok. Babamız öldü. Hırsızın tekiydi zaten. Aslında annemiz de bizim için öldü sayılır. Annemiz de öldü sayılır.
Bu çok ağır bir söz, merak ettim. Neden öldü sayılır?
Bir adam için bizi terk etti.
Kendini para için sattı. Kendini para için sattı.
Pardon. Ya ben şimdi...
Sen şimdi bulamazsın Nefise. Ben de sana yardım edeyim.
Galiba anneniz yalancı ve bencil bir insanmış. İnsan evlatlarını nasıl terk eder aklım almıyor.
Benim de almıyor.
Kızım ağlama be, ne ağlıyorsun Allah Allah. Senin de bu çocukların çok nankör ha. Ne yaptınız, ne ettiniz? Emre'yi hapisten çıkardınız, teşekkür edeceklerine. Niye bunlar bu kadar gergin be? Emre hapisten çıktı diye mi? Hı, kız bu arada aferin sana Nefise. Sonunda laflarımı dinlemeye başladı. Ne yapıp ne ettiysen adamı bir gecede döndürüvermişsin.
Ben bir şey yapmadım abla. O kendi kendine karar vermiş. Zaten böyle her şeyi öğrenmiş de bizim nabzımızı yokluyor gibi değil mi? Hatta belki de oynuyordur.
Yok be. Muzaffer Bey anlamaz öyle oyunlardan oyunlardan. Kız çocukları öğrenmiş olsaydı çoktan o mahallenin dibini boylamıştınız. Tabii arkanızdan ben de gelirdim.
Görmedim abla çocuklara bakışını. Bana bakışı bile değişti. Yani böyle Cemre kötü kötü konuşunca neredeyse hoşuna bile gitti.
Nefise, ne güzel konuşuyorsun ya. Sen roman yazsana. Kızım, adam insafa gelmiş. Ayrıca tabii analarını soracak yani. Yani o kadar olay oldu, anaları gelip gitmedi. Kız böyle sorumsuz ana mı olur?
Cemre annem öldü dedi ya. Ben bu lafı duyacağıma gerçekten ölseydim daha iyiydi.
Nefise bak, artık senin için yeni bir hayat başladı. Tamam mı? Boş ver. Bak Tuğba'yı nasıl gönderdi? Ya adam bir anlık gaflete düşmüş demek ki. Ondan sonra salim kafayla düşününce cadılarla kazan kaynatılamayacağını anladı. Nefise, adam senin aşkından pamuk şekere dönmüş kız. Kız, bu gece artık ödüllendirirsin ha.
Hiç anlamıyorsun abla ya. Hiç anlamıyorsun. Hiç de pamuk şeker gibi değil. O şu an var ya taş gibi, buz gibi.
Nefise gelmiyor musunuz? Yemekler soğuyor.
Hadi yürü, sil, sil gözünü.
Tamam sildim.
Siz bu eve geldiğinizden beri birçok şey yaşandı. Mesela benim düğünümde benim arabam çalındı. Oğlum kaçırıldı. Yetmezmiş gibi oğlum tekrar kaçırıldı. Tuğba itildi, düşürüldü. Karnında bebeği olmasına rağmen. Onur, benim kardeşim. Zeynep'in eski sevgilisi mi, bir arkadaşı mı, her kimse onu yaraladığı için gözaltına alındı.
Ahmet abiye bir şey mi oldu?
İyi şimdi, merak etme.
Neyse, bütün bu olanlardan sonra sizi affetmemin en önemli nedeni başınızda birinin olmaması. Ha, tabii yanınızda Azime halanız var ama anne babanın yerini tutmaz.
Ne demek istiyorsunuz yani?
Eğer anneniz başınızda olsaydı bu hataları yapmazdınız diye düşünüyorum. Bu yüzden aklınızı başınıza alın, bu olanlardan ders çıkarın ki benzer şeyler tekrar olursa affetmem diyorum.
Bunları söylemek için mi çıkardınız beni içeriden?
Bu yaşananlardan sonra biraz konuşmak hakkım galiba. Çünkü yaptıklarınız beni ve ailemi kötü etkiledi. Artık kimse üzülmesin. İyi ve ahlaklı davranırsanız benzer acıları yaşamayız.
Mert'i ben kaçırmadım. Arabayı da geri getirecektim zaten. Bir şekilde geri de geldi. Hiçbir şey bilmeden yargılıyorsunuz.
Her neyse, her neyse. Artık hata yapmayın. Size bir şans veriyorum ve güvenmek istiyorum.
Şimdi nerede kalacaksınız?
<laughs> O da soru mu Nefise? Tabii ki bende kalacaklar. Halaları var. Yani ben şimdi böyle <laughs> daldı söyledim de tabii yüce gönüllünüze sığınarak. Tabii ki en son karar siz verirsiniz Muzaffer Bey. Kusura bakmayın.
Tabii tabii. İsterlerse kalabilirler. Eğer bütün bu yaşananlardan sonra gönül rahatlığıyla dönmeyi kabul ederlerse benim kapım açık.
Biz tekrar buraya dönebileceğimizi çok sanmıyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Peki.
Yemek için teşekkürler. Hadi kalkalım.
Dur, dur. Paranız var mı?
Merak etmeyin. Biz hallederiz. Kardeşlerimin sorumluluğu tamamen bana ait.
Peki, kızma hemen. Kalacak yeriniz yoktur diye söyledim. İçeriden yeni çıktım.
Paramız var bizim. Zaten sizin vereceğiniz paraya da ihtiyacımız yok. Yemek için çok teşekkürler.
İçeriden akıllanıp çıktığına sevindim. Böyle devam et. Çünkü hata yapmaya yatkın bir karakterin var. İyi bir aile eğitimi almadığın için. Suç sende değil, suç ailende.
Eminim siz Mert'e çok iyi bir aile terbiyesi vereceksinizdir. Zaten Nefise Hanım da bu konuda size çok yardımcı olacaktır. Bundan eminim.
Elbette.
Haydi.
Ben çocukları geçireyim. Buyurun. Buyurun.
Resmen çocukları buraya haşlamak için çağırmış.
Aman be. Allah Allah. O kadar olaydan sonra bırak da haşlasın biraz. Vallahi güzelim yemek rezil oldu ya. O kadar da çeşit yaptım.
Zeynep. Ne işiniz var sizin burada?
Abiniz yemeğe davet etti.
Çıkmışsın. Abim şikayetini geri mi aldı?
Aldı ama sağ olsun yerden yere vurdu bizi.
Hadi gidelim artık. Yeterince kaldık zaten.
İyi günler.
Zeynep. Konuşmamız lazım.
Hayır Onur. Bizim konuşacak bir şeyimiz yok. Ben çok yoruldum artık lütfen.
Onur. Çıktığını niye haber vermedin? Gelip alırdım seni. Belli ki Zeynep Hanım konuşmak istemiyor.
Hadi içeri geçelim. Hoş geldin. Lütfü, Lütfü.
Buyurun efendim.
Adama bak ya. Resmen beni azarlamak için içeriden çıkarttı. Senin iyiliğin batsın be.
Tamam geçti ya.
Çocukları takip et. Nerede kaldıklarını öğren, fotoğrafta çek.
Gizli dedektif gibiyim efendim.
Evet Lütfü, dedektif gibi. Hadi oyalanma. Sakın yakalanma.
Peki.
Nereye gittiler acaba?
Bilmem, gittiler. Azime'de kalmak istemediler, ne yapalım? Merak etme. Ben ilgileniyorum. Sen üzülme.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.